Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ve
Zafer sakın. Ah, aşağı düştüm.
ben de aşağı düştüm.
Arkadaşlar.
Abi böyle de gene öldük ya.
Arkadaşlar video atmıyorum.
Atma ya, atma, gene öldük ya.
Arkadaşlar daha 10 saniye geçmemiş ya.
Hatırlıyorum, benim de bir tane videom vardı.
10 saniye kaçayım.
Tam başlattım, 10 saniye sonra kazandık.
Aynen. Zafer hatırlıyor musun? Çakallarla dansta bari biraz kaçabilseydik diyordu yani.
Yapacak bir şey.
Arkadaşlar bari biraz dayanabilseydik ya.
Abi ikinci partida en azından 5 dakika çektik.
Çok iyi şanssız.
Ama ne demişler?
Lanet olsun bu hayat ya.
Ne demişler? Aşk bir sudur demişler.
Evet.
Sonrasını söylemeyeyim. Allah. Evet Vedat, videoyu durduracağım mı?
Arkadaşlar.
Yükleyeceğim videoyu.
Arkadaşlar.
Yüklemeyi düşünüyor musun?
<laughs> Videoyu yüklesem mi yüklemesem mi ondan bile emin değilim. Güvenemiyorum yani.
Bu arada Ahmet'in bizim bir arkadaşın da kanalı var.
Evet arkadaşlar.
Onunla anlaştık. O dedi ben sizin reklamınızı yapacağım dedi benim kanalda. Biz de dedik biz senin reklamını yapacağız dedik.
Sesin duyulmuyor, biraz daha yanaş.
Duymuyor mu? Arkadaşlar duydunuz mu?
Ne bağırıyorsun?
Oğlum duyulmuyor dedim. Ahmet Furkan'ın da bir kanalı var. Ömer Ak yazıyorsunuz. Kız Kulesi amblemli bir kanalı var onun da. O da OSM videoları,
Tabii ki abone olmuyorsunuz.
Minecraft videoları falan çekiyor arkadaşlar. Ona da abone olun yani. Benim kanalda abone olun.
Abone olmuyorsunuz.
İşte öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.